Evet arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugünkü öğretici yayının videomuzda Fransa ile nasıl oynanır onu göstereceğim. Karşımızda Mali var. Mali'ye karşı e, agresif oynamayı düşünüyorum. Evet beyler, açılış olarak ilk yedi işçiyi ete vereceğim. İlk yedi işçi ete gittikten sonra altına gönderiyorum. Şimdi böyle Fransa oynarken şuna dikkat edebilirsiniz. Karşınızdaki rakibe göre mesela şu an bizim rakibimiz Mali mesela. Bağımsız marketleri görüyoruz. Bağımsız marketlerin yerine bakınca adam market yapamayacak konumda. Çünkü markette tam ortada koruması zor olur. Yeni çıkan işçimizden böyle bir tane ev atıyoruz. Mine camp atıyoruz ve altına gidiyoruz. üç işçiye kadar altına göndereceğim. Bu arada hiç koyun çıkmadı. Mali'ye karşı böyle oynayış stratejimiz şu olacak. İlk önce K T açılışı yapacağız. Rakibin ikinci altın kulübesi atmasını bekleyeceğiz. Onu atlarken oradan bir iki işçi kesersek bizim için iyi olur. Ee, ondan sonra rakibe pike bastıracağız. Biz okçu açılışı yapacağız. Okçu açılışı yaptıktan sonra rakip de büyük ihtimal Arch'den çatar. Ondan sonraki duruma göre bakarız. Büyük ihtimal rakip cirit atıcısı basacak okçuya karşı. Ondan sonra eğer rakip asker sayısını abartırsa biz iki T C gitmeyi düşünüyoruz. Eğer yok rakip fight vermek isterse ve fight'ta da başarılı olursak biz de askeri binalarımız sayımızı arttıracağız. üç işçi altından sonra yine ete vermeye devam ediyorum beyler. Bu arada beyler siz de YouTube'daki videoları izledikten sonra, bu videoyu denedikten sonra yorumlarda belirtebilirsiniz nasıl geçtiğini, ne oldu, ne bitti, işe yaradı mı, faydalı oldu mu gibisinden. Yorumlarda konuşabiliriz. Ne yapmak gerekiyordu, işte şunu denediniz olmadı işte. Mesela örnek veriyorum, bizim bir önceki videomuz İngiliz iki T C'ydi, onu denediniz mi? Denediyseniz ne oldu? Nasıl bir tepki aldınız? Yendiniz mi? Kaybettiniz mi? Vesaire vesaire. Onunla da paylaşırsanız daha güzel olur. Şimdi beyler beş işçi T C altından seçiyorum. Çağ binasını beş işçiden atacağım. Bunun sebebi ise hızlı çağ geçmek istiyorum. Birazdan zaten etimiz de gelir. Altın geldi, et de geldi. Süvari okulumuzu atıyoruz beyler. İşçi çıkmaya, ete çıkmaya devam ediyor. yedi işçi olana kadar böyle ete göndereceğim. Ondan sonra bir işçi daha gold'a göndereceğim. Gold'daki bir işçiden bir tane daha ev atıyorum. Rakibimizi açalım. Rakibimizin altını neredeymiş onu öğrenelim. İkinci altını şimdi bir işçi daha gold'a göndereyim böyle. yediye dört gold olacak. Ondan sonra ete gitmeye devam edecek. Şu anlık
Ne yapıyorsunuz abi?
şu anlık bir şey yok gibi. Rakibin tesisini gördük.
Evet, dört işçiden sonra ete göndermeye devam ediyoruz. Rakibin altını biraz safe bir yerde. Hmm, ikiyi altında yan yana. Rakip için iyi bir şey bu durum. Sadece bir noktayı koruyacak. Odun olarak da odunu arkada şuradan pushlamaya çalışacağız. Şöyle bir şey beyler. E, rakip altın toplamak istediği zaman sıkıntı yaşayabilir altına işçi göndermede. Çünkü evleri bitişik atmış hepsini. Mesela siz Mali oynarken şuna dikkat edin beyler. Eğer karşınızdaki ırk size Dark Age'de saldırmayacak bir medeniyet ise evleri atarken bu şekilde atmayın. Biraz yanlamasına atın ki maksat e, işçi gördüğünüzde minecap attığınızda T C'ye dönük olsun. Yani şurası olsun ki direkt işçinizi kaçırabilirsiniz. Bunu da söylemiş olalım. Ete işçi göndermeye devam ediyoruz. Knight'ımızı bastık. Şimdi ilk Knight çıkacak. Biraz ikinci Knight'ı da bastıktan sonra böyle T C altından çektim. beş işçi oduna gönderdim. Et on bir oldu. Et altına bir işçi daha göndereceğim. Altında beş diyeceğim. Ondan sonra zaten Knight'ımız çıktı. Ondan sonra Arch Range atmak, atacağım. Evet. Altını beş diyelim. Altını beşledikten sonra böyle oduna çıkıyor diğer işçiler. Scout'ımızı bırakalım. Bir tane daha Knight basalım. Görüyorsunuz böyle bu build order'da hiç durmadan Knight basabiliyoruz. Siz de eğer bu şekilde oynarsanız sizin için de iyi olur. Knight'ımız gidiyor. Adam ikinci altın kulübesine bakacağız. Büyük ihtimal rakip şu an barak atmış olabilir. Scout'ımızı gönderelim. Birazdan odunumuz gelecek. Rakip atmış. Biz de hemen Arch Range'imizi atıyoruz. Rakibin hamlesine karşılık.
Colones requient maintenant. Parats pour labora. Mandes.
Altından bir işçiden daha ev atıyoruz beyler.
Por venir. Labour Speranz. Colones si comprendo.
Rumble atalım. Knight'larımızı birleştirelim beyler.
Colones sunt dis. Escolte bene.
Bir tane daha bastık.
Tuts audite.
Şimdi böyle çıkan işte tekrardan ete gidiyor. Harita hakimiyeti bizde aslında. Şu an G'ye falan da gidebiliriz. Rakip ikinci altın kulübesini daha atmamış. İşçilerden geliyor. Şuradan topluyor. Tamam, çok iyi. Şuna vuralım. Okçularımızı basalım. Burada dikkat etmeniz gereken böyle Mali cirit atıcısı olduğu için, yani Mali'de e, Donso'da uzaktan atabildiği için ona biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Rakibin geyiğine bakıyoruz. Rakip daha toplamıyor.
Escolte bene. Parat por venir.
Başka yerden raid deneyeceğim.
Ecce con me.
Altındaki işçilerimiz iyi oldu. Onları da G'ye gönderelim. Evet, rakip Arch Range altmış beyler.
Escolte bene.
Bakalım şuradan.
Ecci mandement. Tuts audite. Capere bene.
Şuradan bir işçimizi alalım. Rakip daha sarı çiftliği atmamış beyler. Bu bizim için iyi bir şey. Daha yeni atmış, pardon. Evet, geldik. Pike'larını gördük. Odundaki işçilerini kaçırdı.
Ecci mandement. Mandements, colonnes.
Ekomu dengeliyorum yine. Evet. Bir tane daha öncü basıyorum. Öncüm öldüğü için. Fight kısmında beyler öncülere dikkat edin. Ölünce bir tane daha basın. Bir şey olmaz. Bu sizi bayağı öne geçirir. Evet.
Enli Vassals in avant. Parate. Bove equites. Preparate, archier. In avant. Equi Bove equites. Cavalamus e Momentes ambula. Arco parat.
Quel
Parate equites. Commemande. Parate, archiers. En linea Audite, servientes. Parate equites.
Escolte bene.
Kemandes.
Parat por venir.
Parat. Equites sunt para. Preparate, archiers. Parat.
Geldi.
Audite, gitte. Parate. Scara formata. Momente si, archiers. Equites attendenti si. Cavala, cavala. Preparate. Deus est. Parat. Atente, cavallarios. En linea. Quiete, en sala. Quiete. Cito. Parat. En linea. Bene audit. In avant. Equites. Parate. Attention. En linea equites.
Evet, bu şekilde rakibe zarar vermeye başladık beyler.
Vade, archiers. Parat. In avant, archiers. Cavallarios parat.
Cirit atlıcılara vurabilir Knight'lara. Knight'larınızı yaklaştırmayın. Okçulara vurmadığı sürece. Geldik, bir tane şarjlı vurduk. Kaçtırdık geriye.
Preparate, ambula.
Parat por tuts dams de retornar.
Şuradakini gönderiyoruz.
Espacir. Cavalia. Parate, archiers.
Escolte bene.
En linea. Equites attendent ici. Kemand. Parats pour la bourra. En linea equites. Pace bove. Kemandes. Cavalario. Momente si.
Evet. Remimizi yaptık beyler. Rakip halen dışarıya açılmamış. Halen içinde duruyor.
Audit instrument vado. Destruens. Audite milites. Se Parate, archier. Ordinete pace bove. Instrument attention. Momente in avant. Preparate, archier. Olme si. No comprende.
Qued labour?
Attentio. Novos ordines. Au olme sivalies. Parat. Ordinate bove.
Veillons
Audience.
Secund mandement. Attention. Momente bene, bene. Parate archier. Equites sunt paratos. Parat. Ecce labor sperans.
Okçu zırhı alacağım böyle. P S armor'umu da almak istiyorum. Tamam, geldik.
Obedio.
Aldık okçu zırhımızı da.
Audite.
Eko haplarımızı alacağız böyle şimdi. Eko'ya döneceğiz artık.
Ordine.
Rakip hata yaptı. Tamam. Ağaç direnç sayımı arttırıyorum.
Qued labor? Preparate. Sometus instruments moment. Attention. Bene audite. Preparate ambula. Momente si archier. Face move. Equite equites in avant. Qued man Ordi secund mandement. Si com emandes equite. Bene, bene. Orchestre. Moment. Au est facile cavalier. Parate equites. Si comprende. Parat. Equites a com. Si, para. Parate archier. Instrument para. En linea. Cavalario verde. Equite. Parate equites. Parate in avant.
Evet, fight'ımızı veriyoruz. Artık içine de girebiliriz. Oduncularına gidiyorum.
Momente oye. En linea. Prepara ambula. Qued man caval. Archier. Equites sunt commema in aques. Prepara audience. Cito. Cavalario audio. Parate equite.
Evet.
Cavalario. Para. Tot temps de retornar. Equites a somen para. In quasifect. Qued orde aducitos. Sus in Parat. Archier diligent.
Escolte bene.
Harita hakimiyeti bende olduğu için böyle dışarıdaki kaynakları rahat rahat toplayabiliyorum. Bu benim için iyi bir şey. Bir de böyle Fransa oynarken askeri binanızı böyle atın. Bunun sebebi ise kara attığınız zaman e, tüm eko planı e, ucuzlatma yapabilirsiniz diye. Bu iyi bir şey. Bunu kullanmaya gayret gösterin.
Esculte. En linea secund audite. Escolte me. Capere.
Knight'lar için can doldurma hapını da aldım beyler. Bundan sonra zaten bayağı bir agresif oynayacağız. Geyik hapını, meyik hapını, her şeyini alıyorum. Evet, geldim. Rakip buldu yine.
Equites secund mand. Dolme si. Aut quitamus. Vade arce. Obedio. Ordi. Momente si. In Parate ar. Somes parat. Deusei. En linea ferir l'ennemi. Arquier.
Evet. Askeri binana vuruyoruz böyle. Şimdi büyük ihtimal rakip G G verir diye düşünüyorum.
Preparate ambula.
Vermeyebilir yani, bilmiyorum duruma göre. Peki K boom'u iyiydi, inek boom'u. Ama artık içine girdik. Rakip sulu verdi. Evet böyle dediğim gibi e, Fransa oynarken bu şekilde oynayabilirsiniz rakibinize karşı. İlk önce Knight açılışı yaptık. Şimdi <clears throat> daha doğrusu ilk önce şöyle söyleyeyim. Böyle boomlayan ırklarda, yani mesela örnek veriyorum mesela Mali gibi, Abbasi gibi karşınızda boomlayan bir ırk varsa onun askeri bina atılmanız sizi büyük bir önemli ölçüde altıya çıkartır. O da şu şekilde. Şimdi rakibimiz işte iki tane ee, altın kulübesi atıp etrafını evlemek istiyor. Bu biri bir eko istiyor, odun istiyor. Ee, ondan sonra inek boom'u yapmak istiyor. Bu da belli bir şekilde odun istiyor. O yüzden rakibe bir askeri bina atılırsanız rakibin boom'u düşer. Yani rakip istediği gibi boomlayamaz. O yüzden ilk önce biz Knight açılışı yaptırdık. Rakibe barrak atıldık. Ondan sonra Archer gönderdik. Rakip ondan sonra okçu binası bastı. Yani Archer'ın çattı aslında rakip güzel oynadı. Güzel bir oyun da iz, e, izlettirdi. Ama şunu yapması gerekiyordu ayrıyeten Mali'nin. Stable atması gerekiyordu. Çünkü böyle e, dikkat ettiğiniz fightlarda ben mesela okçularımı bırakıp koşabiliyordum mesela rakibin cirit atıcılarına doğru. Ama rakip bunu yapamıyordu. Rakip her zaman mızraklarını cirit atıcıların yanında tutmaya çalışıyordu. E bu da bu sefer remleyince e, bir şey yapamıyor. Çünkü remlemek istediği zaman mesela remleri kesebilecek tek askeri mızraklı. E mızraklılar bu remi kesmeye geldiği zaman hem okçu darbe vuruyor, e, cirit atıcılar geldi karşılık vermek istediği zaman bu sefer atlılar gidiyor.
Ee, dediğim gibi beyler, Fransa öğretici yayınımız da buydu. Yani bu şekilde oynayabilirsiniz Fransa'yı. Tek T'si zaten Fransa'nın ekosu çok güçlü beyler. İşçisi hızlı çıktığı için ve ekonomik up'lar da ucuz olduğu için zaten biz ekonomik up'larımızı da aldık. Ve Fransa oynarken şuna dikkat edin. Harita hakimiyeti zaten yüzde doksan sizde olur. Çünkü zaten siz mobil ünitesiniz. Mobil üniteniz var. Infantry üniteniz yok okçu dışında. Rakipler full infantry olduğu için atıyorum mesela rakip buraya beş okçu getirse bile biz bir Knight'tan mesela saniyesinde raid'ini durdurabiliyoruz. Dışarı kaynakları açılmaya özen gösterin. Onun dışında Fransa ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de deneyin. YouTube video yorumlarda da belirtin işte şöyle oldu, böyle oldu. Rakip bunu yaptı, rakip karşımdaki böyleydi. Ee, videolarda da işte tartışıp konuşuruz neyi ne yapmamız gerektiğini. Başka herhangi bir şey yok Fransa ile alakalı. Ee, bir sonraki ırklarda devamı gelecektir. Bundan sonra büyük ihtimalle Roma'yı çekmeyi düşünüyorum. Roma'dan sonra Çin gelir. Roma ve Çin öğretici yayınlar gelir. Sizlerden ne diyeceğim beyler, ee, videoyu beğenip, daha doğrusu e, abone olup sonra videoyu beğenip sonra yorum yaparsanız sevinirim. Twitch'ten de beni takip ederseniz güzel olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.